Yıkılmayan Adam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün FIFA World oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. yedi puanımız var. Son üç maçımız var. Ligde kalmak için oynuyoruz. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Kadromuz düzgün. Fakat Dirk Kuyt'ı koyacağım oraya. Erkan Zengin'in yerine. Benim golcüm o. Artı kalede Tolga Zengin oynasın bu seferlik. Alper Potuk da Diego Ribas'ın yerine oynasın. Zaten Diego'dan pek bir şey göremedik. Musa Sow'u da şey şunun yerine koyuyorum. Bruno Alves Egemen değişikliğini de yapalım. Hem dinlenmiş olurlar böylelikle. Evet, şu an kadromuz hemen hemen Fenerbahçe kadrosu. Sadece Schneider ve Şeyşu var oyunda olan. Tolga Zengin'i de unutmayalım. Kalede bir de o var. Hemen rakip arayalım. O hakimle öyle çıktığımız ilk maçı kaybettik diğer maçta. Şanssız iki tane gol yedik. Rakibe bağlanıyor dedi. Evet, yine çubuklu sarı lacivert formamız. Rakibimiz de kırmızı beyaz bir forması var. Madvandil diyor ve Fransa ağırlıklı kadrosunu oluşturmuş. Remi'nin Newcastle'daki halini almış, seksen overall'li. Alexander Lacazette var. Lyon'un genç yıldızı. O da çok parlak bir sezon geçiriyor. Bence harika bir oyuncu. Karışık kuruşuk bir kimyası olan garip bir kadro oluşturmuş arkadaş.
Hi there, everybody. It's another challenge for these two teams and a challenge for us in the commentary box, as always.
Hertel'den çalıyor bakalım.
I'm Martin Tyler.
Fransız olabilir karşımızdaki ve Musa Sow.
Alan Smith with Not too much of a challenge, I don't think. It should be
Musa Sow ilk topu kaybetti. Kim o? Alexander Lacazette. Harika çalımları var. Ama geçemedi. Ve kanattan şimdi Musa Sow.
Good position. They've worked this attack very well.
Musa Sow pasını attı ileri doğru ama şimdi kesti, evet.
Dangerous position there.
Orada Musa Sow'un kestiği top.
Man there.
Hadi Musa açtı içeri. Emenike gömedi, gömemedi kafayı.
Xabi Alonso in quickly, giving the ball away now.
Dirk Kuyt. Dirk Kuyt döndü vurdu. Dirk Kuyt.
Oh, just off target, tried to curl it with the outside of his foot.
Savunma da kapatmıştı orayı.
Brave effort, didn't miss it by too much.
Technique. Great try.
Evet, bu maçta herhangi bir donma yok. Diğer maçta olmuştu ve hakikaten çok rahatsız olmuştum. Emenike. Emenike. Emenike'nin pası rakibe çarptı.
Turnover possession here.
Topu kaptırdık.
Alexandre Lacazette.
Hayır. Gökhan Gönül de hızlı ama. Gökhan Gönül de hızlı.
Gonna be a goal, surely.
Kay orada.
Somehow he saved it.
Harika çıkarttı. Volkan harika uz- Volkan dedim.
They nearly put it behind for the corner.
Tolga harika uzandı arkadaşlar. Harika hareketler. Evet. Rakip köşe vuruşu kullanıyor şimdi.
Patience is okay, but he's got to have some penetration at the end of it.
Uzaklaştırın onu. Çok güzel. Emenike kapamadı. Emenike kapsaydı zaten gol diyebilirdik.
Marcos, Alexandre Lacazette. Very quick thinking from the defender there. It needed to be.
O yanlış tuşlar. Biraz orada topu kapmak adına kaymaya basmıştım.
Trying to widen the approach play here.
Top Emenike'nin önünde kalınca dikti.
Out for throwing.
Olsun.
Ball's gone again. In a goal. Here's the shot. Keeper refusing to be overpowered here.
Orada Meireles'ten bir şut geldi.
Great shot. That's neatly done.
Baskılı oynuyoruz.
Get it back here.
Kadromuz çok iyi.
Saw it coming, cut it out. Good work.
Evet.
Well,
Meireles verdi Alper. Alper bir döndü.
Support coming up on his left here.
Alper'den tekrar Meireles'e. Offside.
Oh!
Emenike golü attı ama offside arkadaşlar.
A big call by the assistant. The flag has gone up. He would have been in for goal. Yeah, it was a wonderful opportunity, but uh, looking back on it afterwards, they can have no complaints.
Evet, baskıyla başlıyoruz.
Alexandre Lacazette. Keep the ball at the moment. Now he's looking for support.
Dirk Kuyt'ın önüne doğru. Dirk Kuyt.
That could open them up. Close range shot.
Emenike! Emenike! Emmanuel Emenike.
Down into the bottom corner and gets his reward for doing that.
Harika döndü. Kalecinin kendine doğru açıldığını görünce köşeye doğru topu çekti ve önünü boşalttı.
Well, talk about composure. Just keeps his head. Keeper no chance there.
Ve sol ayağıyla harika, harika bir vuruş yaptı arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Akıcı oynuyoruz bu maç.
After the goal, we've opened the scoring here, one nil.
Rakibimiz de hemen karşılık verme gayretinde olduğu için saldırıyor.
It's an excellent break here because he's got support.
Doğaldır bu tip şeyler. Alper Potuk.
Opportunity here.
Alper Potuk.
In with a chance.
Alper vurdu, direğe çarptı.
The post here. They tried to keep it, but they haven't been able to do that.
İkinci gole çok yaklaşmıştık. Atamadık.
Lacazette is the runner in support. What a chance!
Evet.
To save it here.
Tolga orada uyanıklık yaptı. Açılıyormuş gibi yaptı. Rakip aşırtmak isteyince bir golden oldu. Ama orta saha topu tutamadı.
Under attack. Plenty of support for him. Will be a free kick.
Evet, out oldu. Pasımızı Verdik. Rakibimize çarptı. Out oldu arkadaşlar. İlk yarıyı önde kapatmak istiyoruz.
Marcos.
Tabi maçın geneline de yaymak istiyorum bunu artık. Sonra yeniliyoruz. Orada o pası vermemeliydik belki de, bilmiyorum.
Wonderful pass.
Hata mı yaptık?
Wonderful piece of defending from this fella.
Hayır.
Here's a shot now.
Evet. Tolga bu maçta hakikaten iyi. Ayağa takıldı orada. Adamın içine girdi. Bir şeyler oldu.
That's half time.
İlk yarıyı Emanuel Emenike'nin güzel golüyle bir sıfır önde kapattık arkadaşlar.
Signalled by the referee. one nil the half-time score. Good contest here. Hard to make chances, let alone score goals.
Bir tane de direkten dönen topumuz var.
We've reached half-time.
Alper Potuk'la.
Yeah, all to play for in, in the second half because there hasn't been too much to split these two teams.
İkinci yarıya başlayalım.
So we're all set for the second half. He's got support here.
Tek adamla gitmeye çalışıyor.
He slipped his man. Good covering, great covering.
Yani olur da her zaman olmaz o tip şeyler.
Otherwise they would be in the goal.
Benim adamlar saçmaladı, birbirine girdi.
Here's a shot. To see that, the goalkeeper. Good save. In a goal.
Evet. Orada çok güzel hareketler bunlar. Tolga Zengin'den. Hemen başlatayım dedi. Gitti orada verdi rakibin ayağına.
Level again.
Alexander Lacazette de affetmedi.
It's Marcos.
Dikkat. Çok kötü düştü. Gökhan Gönül havadan bir pas. Dikkat'e doğru. Tutar mı?
Good forward play from them.
Tuttu. Açtı ortayı. Musa Sow vuramadı.
And now, oh, volley!
Gelişine bir şut. Dışarıya.
The team really battling to take the lead.
Alper Potuk yine dışarıya vurdu.
At the moment, it's still all square.
Çok hızlı Alexander Lacazette. Tutmak zor.
Then Marcos trying to get behind the defenders to get in a good cross. Good defensive play.
Kafayla uzaklaştırmak istiyoruz.
Here's a shot. They're trying hard to get in front here.
Yine bir sıfır öndeyiz. Yenilmek istemiyorum bu maçta.
You've got to pass it for a purpose, haven't you? And they were just sneaking it around, and that led to a silly error. The attempt to send the ball through just failed.
Gökhan Gönül.
Now he's looking for some support.
Ters kanada doğru. Orada Pepe var.
We'll see what he was trying to do.
Evet.
Just stretch the opposition by getting the ball out wide, but it's gone out for a throw.
Paslaşırken topu kaptırdı. Taç bizim. Musa Sow.
So the referee awards a free kick.
Sow Emenike'ye doğru pasını attı ama Sow faul yaptı diyor. Hakem de bir garip.
Spotted the ball up and they're playing.
Ben faul beklerken rakibe verdi.
Xabi Alonso. Xabi Alonso already had a disappointment in twenty fourteen, being suspended for the Champions League final.
Fransız herhalde. Hakem soydaşlarını mı koruyor? Ne yapıyor?
He hopes he can play now the World Cup final face the back.
Evet, Bruno Alves.
Chance for it.
Hayır. Hayır.
Oh, well blocked.
Quite a waste of having the ball for a serious period.
Top, kornere attım topu. Dışarıya atmasam yine rakipte kalacak gibiydi.
It'll be a corner.
Risk etmiyorum. Basit oynamak zorundayım. Uzaklaştı top ve Emenike. Emenike rakip ceza sahasına kadar topu sürdü.
There's some danger.
Bir de geri döndü, bastı. Bir de şutunu çekti.
Goalkeeper not the duck.
Dikkat! Bomboş kafayı dışarıya vurdu. Orada Emenike'nin şutu defanstan sekti. Dikkat! Bomboş kafayı dışarıya vurdu.
Time is ticking away. And it still could go either way, this uh, game, matching away right from the start.
Top bizdeydi oysa ama bizim adamlar top tutmuyor artık.
They've got support here. Good challenge.
Neyse. Kurtardık.
Sliding tackle from the defender.
Emenike Sow'un önüne doğru. Sow yetişecek mi? Carvalho daha hızlı. Tabi bir bek olarak daha hızlı.
Lucas. Quickly back to his feet.
Dakika seksen sekiz. Son dakikalar.
Gary along. Maybe ready if required. It could be on in this attack. They've got men over. What a chance here.
Hayır.
Well, he has a goal. It's a goal here.
Alexander Lacazette.
It's surely the winner.
Yine yeniliyoruz.
They'll be changing on the added time now because that's about all they've got left, having lost this late goal.
Durduramadık bir türlü. Dikkat, Messi'lik yaparsa.
We shouldn't discount anything the way this game can ebb and flow, but what's the time to score?
Evet, artık topu da kaptırdık ve hakeme maçı bitirmesini bekliyorum.
Would you believe it? I thought it's going to be a draw. I think the crowd did, Martin, but no. Looks like we've got a winner here.
Kurtaramayacağız buradan.
Marcos.
Bu maç gitti arkadaşlar.
And he went, just diverted it away.
Rakip şovunu yapsın.
It's a chance! Could it be? That's a tough loss for them today because, Alan, promotion wasn't really an ambition for them.
iki bir kaybediyoruz arkadaşlar yine. bir sıfır öndeydik.
Um, but I guess they can hold up their heads at the end of uh, this season.
Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. İki maç arka arkaya kaybettik.
Well, I think so. I mean, they couldn't quite raise the game when it mattered, could they?
En azından bir maç kazanmak istiyoruz.
And as a result, they uh, stay where they are.
Yıkılmayan adamı yıkmaya başladılar. Üzerimizde bir şanssızlık var. Nedendir bilmiyorum. Kadroda büyük bir sıkıntı var gibi geliyor. Durumlarına bakalım. Kondisyon eksikliği de çok fazla yok. Beklerde biraz sıkıntı var. Sözleşmelerimiz bitmiş. Diğer maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.